Bilirsiniz, her büyük zaferin arkasında mutlaka bir plan vardır. İşte bu akşam o planın tam kalbine iniyoruz. Galatasaray'ın Avrupa'daki o kader maçının arkasındaki stratejiyi, mühendisliği, hatta gizli raporları didik didik edeceğiz.
Şu atmosfere bir bakın ya. Rams Park, ışıklar altında, yağmurlu bir İstanbul akşamı. Havada resmen elektrik var. Hani bu sadece bir maç falan değil, bu bildiğiniz tamam mı devam mı anı. O sahadaki baskıyı hissedebiliyor musunuz? İnanılmaz.
Peki görev ne? Aslında çok basit ve net. Kazanıp adını son on altıya yazdırmak. Başka hiçbir seçenek yok masada. Bu maç adeta bir final. Her şeyin ortaya konduğu o an.
Tarih belli, rakip belli. Evet, İtalya'dan avantajlı bir skorla dönüldü ama işin bittiğini sakın düşünmeyin. Daha hiçbir şey bitmedi. Hadi şimdi şu taktik dokümanların içine dalalım da zaferin yolunu nasıl çizmişler hep beraber görelim.
Peki bütün bu planlama nereden başladı? Şöyle ki, bir takımı zirveye çıkarmak istiyorsanız önce nerede yanlış yaptığınızı anlamanız lazım. Zayıflıkları bulmanız lazım. İşte şimdi tam da o bölüme, işin analitik kısmına yani mutfağına giriyoruz.
Şu gördüğünüz başlık var ya, taktiksel restorasyon ve kadro mühendisliği, bu öyle sıradan bir sunum başlığı falan değil. Bu Galatasaray'ın kış dönemindeki bütün futbol aklını ortaya döken, kulübün içinden bir belge. Bütün analizimiz de zaten bu raporun üzerine kurulu.
İşte burası çok ilginç. Bakın, solda sahadaki o mevcut kaosu görüyorsunuz. Kontrolsüz koşullar, dağınıklık. Sağdaysa bu kaosun teşhisi var, yapısal defektler. Yani sahadaki sorun aslında planlamadaki bir hatanın direkt yansıması. Mesele bu kadar net.
Hadi bu sorunları biraz açalım. Birincisi, takım topa sahip olup bir nefes alamıyordu. Sürekli bir git gel, bir koş koş hali vardı. İkincisi, merkezi toparlayacak, o savunmayla orta sahayı birbirine yapıştıracak bir tutkal oyuncu yoktu. Üçüncüsü, kadro derinliği sadece kağıt üzerindeydi. Bir sakatlık olduğu anda bütün sistem çöküyordu. Ve son olarak belki de en önemlisi, bütün plan aman kimse sakatlanmazsa üzerine kuruluydu. E futbolda böyle bir dünya yok, hepimiz biliyoruz.
Peki bu kadar temel sorun varken çözüm ne olacaktı? İşte tam bu noktada mühendislik dediğimiz şey devreye giriyor. Ve bu öyle sadece para harcamak falan değil. Hayır, bu akıllı, nokta atışı ve tamamen stratejik bir yatırımdı.
Yani anlatmak istediğim şey şu. Olay rastgele yıldızları toplamak değildi, yapbozun eksik parçalarını bulup yerine koymaktı. Tespit edilen her bir sorun için adeta cerrahi bir operasyon yapıldı. Bu bir gövde gösterisi değildi. Bu bir dominasyon projesiydi.
Ve geldik oyuncu dosyalarına. Biliyorsunuz her büyük hikayenin bir kahramanı olur. İşte bu planın kahramanı da tam olarak o. Victor Osimhen.
Bu rakam, bu sadece bir piyasa değeri değil, hayır. Bu Galatasaray'ın Avrupa'daki iddiasının niyetinin adeta bir ilanı. Zirveye oynamanın bedeli işte bu. Ama bakın, Osimhen'i sadece bir golcü olarak düşünürseniz resmin tamamını kaçırırsınız. O, takımın presini başlatan ilk adam, kendi yarı sahasından topu alıp rakip kaleye tek başına götürebilen bir güç. Rakibin bütün kimyasını bozan tam bir kaos makinesi. İşte bir başka kilit taktiksel çözüm. Lang, Sané içeri kat ederken ona adeta bir duvar oluyor. Bu ikilinin arasındaki o pas alışverişi en kapalı, en beton gibi savunmaları bile açmak için tasarlanmış. İşte modern futbolun geometrisi tam olarak bu. Tüm bu mühendislik çalışmaları, bütün bu planlamalar, hepsi bitti. Şimdi artık o büyük geceye, Juventus maçının özel savaş planına odaklanabiliriz. Her şey ama her şey işte bu an için hazırlandı. Sahaya çıkması beklenen on bir aşağı yukarı bu şekilde ama asıl güç bence kulübede. Düşünsenize, Sané ve Icardi gibi adamları bir hamle oyuncusu olarak kenarda tutabiliyorsunuz. Bu Galatasaray'ın maç içinde birden fazla planı olduğunun en net kanıtı. Şimdi Lemina'nın cezalı olması bir kriz gibi duruyor değil mi? Ama plan hazır. Torreira o bildiğimiz, alıştığımız savaşçı rolüyle savunmanın önünü süpürecek. Sara ise daha fazla sorumluluk alıp takımı ileriye taşıyacak. Yani kontrolün kaybedilmesine asla izin verilmeyecek. Ve geldik Juventus'un kilidini açacak o meşhur hile koduna. Maçın bir anında Osimhen ve Icardi'yi aynı anda sahada göreceğiz. Düşünün, biri savunmayı dövüyor, yıpratıyor, diğeri açılan o boşluklara sızıyor. İşte bu, teknik ekibin masadaki en büyük kozu. Bazen inanamayacaksınız ama doğa bile stratejinin bir parçası oluverir. İstanbul'da yoğun bir yağış bekleniyor. Bu ne demek? Ağırlaşan bir zemin demek. Bu da fizik gücü yüksek oyunculara yarar. Yani bu durum özellikle Osimhen için biçilmiş kaftan, adeta bir davetiye. Çünkü planınız ne kadar mükemmel olursa olsun onu sahaya yansıtacak olan şey zihniyettir. İşte şimdi son bölüme, işin o mental, o psikolojik boyutuna geliyoruz. İşte bu. Gerçekten inanılmaz bir detay. Analizler o kadar net ki belli bir oyuncunun altmışıncı dakikadan sonra karar verme kalitesinin nasıl düştüğünü gözler önüne seriyor. Bu, maç yönetimi için o kadar hayati bir bilgi ki, o kritik andan sonra yapılacak küçücük bir hata bütün planı çöpe atabilir. Bu veri teknik heyet için çok net bir talimata dönüşüyor tabii. Diyor ki, o oyuncuyu yönetici olarak değil, tetikleyici olarak kullan. Yani maçın kaderini değiştirmesi için kullan ama oyunun kontrolünü ona verme. İşte veriye dayalı teknik direktörlüğün zirve noktası budur. Ve son olarak tarih de onların yanında.
Galatasaray geleneksel olarak sezonun ikinci yarılarında o Şubat-Mayıs döneminde vites yükseltir. Bu öyle basit bir istatistik değil, bu kulübün D N A'sını işlemiş bir kazanma kültürü. Ve rakipleri de bunu çok iyi bilir, hatta bundan çekinir. Plan hazır, analizler tamamlandı. Artık geriye tek bir şey kalıyor. Saha. Ve sahada son düdüğe kadar geçerli olacak tek bir kelime var. Konsantrasyon. Hedef belli.